Öldür onu. Tamam abi öldüreceğim, sakin ol.
A few moments later.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Bokum çıktı. Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bu arkadaşlar War Robots'ta kaldığımız yerden uzakta bu beni unutmayın. Arkadaşlar bugün Lancelot alacağız. beş bin altın biriktirdim ve oyuna güzel bir güncelleme gelmiş. Böyle kerhaneye dönmüş burası arkadaşlar. Pavyon havası olmuş burada. Görüyorsunuz çok şekilli şukulu şeyler olmuş. Ee, yeni bir savaş, yeni bir mod getirdiler. Herkes tek oluyor bu modda. Ee, o da değişik bir mod arkadaşlar. Ee, anahtar olarak bin yüz elli altı anahtar biriktirdim. beş gün sonra ben bunun açılımını yapacağım. O açılımı e, ondan sonraki haftadaki videomun başına koyacağım ya da bilmem bir yerine koyarım onu ama nereye koyacağımı tam olarak şu anda düşünmedim. Onu koyarım muhtemelen. Başlıyorum kelimesi burada kalmış ha videoya. Neyse onu şey yapalım. Xerox var, e, Baygın var, Hüseyin sıfır bir var. Onlarla birlikte savaş açacağız. Şimdi arkadaşlar sizin gözünüzün önünde Lancelot'u satın almak istiyorum. Hadi Lancelot, seni alalım. Kusura bakmayın kulağınızı sikiyorsam yani. Ee, kusura bakmayın yani. Neyse şimdi gidelim de şu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Jesse'nin ne işi var burada? Jesse beş yüz altın. Abi, abi Jesse beş yüz altın lan. Dog, Dog bin iki yüz elli altı abi. Lan ne yapmışlar oğlum bunlara? Neyse alıyorum. Alıyorum. Basıyoruz abi. Abi aldık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, inşallah çok iyi maçlar açacağız. İnşallah. İnşallah çok iyi şeyler yapacağız. Çünkü tamı tamına beş bin altının vardı. İnşallah bir sorun olmadan almışızdır, aynen öyle. Hadi. Of aldık abi. Abi aldık. Lancelot aldık. Hadi bakalım silahlarını döşeyelim bunun. Evet taranlarımız hazır. Taranları koyuyoruz. Evet sonra bir tane de anşilimiz var. Anşil almıştık biliyorsunuz ki. Onu yanlışlıkla almıştım. Ancak bugün işe yarayacaklar. Şimdi anşil de koyalım bakalım. Anşil. Yani kalkan ya, dijital kalkan. Dijital kalkan. Onu da koyalım bakalım. Burada olması gerekiyor. Evet abi efsane aldık onu ya. Arkadaşlar Lancelot'u bayağı bir yükselteceğim. Çünkü bunlarla bayağı bir savaşlar yapacağız. Evet işte. İşte Lancelot. Ve Gareth de burada. Merhaba ben buradayım. Evet orada. Evet Lancelot'umuz mu? Hazır beyler. Lancelot hazır. Evet. Evet. Hadi şuna söyleyeyim. Lancelot. Aldım. <laughs> Hadi müzrefe atalım. Arkadaşlar ee, müzrefede ne yazık ki şu yeni modu kullanamıyorsunuz.
<laughs> E, Lancelot Garrett'in kalkanı falan filan demişler. Pek okuma şey yapmadım ama. Evet, şimdi müzrefe kuralım arkadaşlar. Müzrefede ne yazık ki yeni modu kullanamıyoruz. Nedeni muhtemelen şundandır. E, çünkü o modda herkes tek. Yani buna ötürü bence. Her şey hayırlı olsun. Vallahi hayırlı olsun. Teşekkürler beyler. Hayırlı olsun diyorum yalnız, hayırlı değil. Çaktırma. <laughs> Hadi sizi davet edelim bakalım. O bayağı kişi aktif ha. Güzel güzel. Klandan bu kadar kişinin aktif olması beni sevindirdi. Oh ne kadar güzel, ne kadar güzel aktif herkes. Yani hadi bakalım gelin de oynayalım. Hadi gelin oynayalım. Abi kafam almıyor. Efsane ya. Hadi bakalım. O herkes gel güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> İlk başta e, Kumiho almak istiyorum. Sonrasında Gareth, sonrasında da e, ya da ya da ilk başta Gareth kullanıp sonrasında Kumiho kullanıp sonrasında Lancelot kullanabiliriz. Belki yani. Ee, ya oğlum patates yedirtmediniz bak. <laughs> Patates diyor Xerox. <laughs> Allah'ım ya. beş kişiyiz, güzel güzel. Yeni mod yok mu burada? Evet, burada yeni mod kullanılmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bir müzrefedeyken mod kullanılmaz diyor. Ve rastlansal modumuza başlıyoruz. Evet, görüyorsunuz çok güzel bir şey yapmışlar. Çok güzel bir fotoğraf getirmişler. Oha Gareth. Gareth'i öldürmüşler lan. Hayır. Hayır. Gareth de bunu nasıl yaparsınız? Amına koyayım, neden beni öldürdünüz? Harbiden yalnız lan öldürmüşler, şuna bak. O robot. O bir dakika. Arkadaş oyuna bir yeni bir robot gelecekti. Ee, bu galiba o. Yani Raven diye bir robot demiştim size. Söylemiştim. Muhtemelen bu o. Ama bu geldi mi bilmiyorum. Baktım, bakmadım tam olarak yani. Ah! Hadi bakalım, otuz dört saniyede savaşımızı bulduk ve kapışacağız. Tepenin kralı olduğuna göre ilk başta Kumiho alabiliriz. Evet, hadi gidelim bakalım. Kumiho'yu aldık. Gideceğiz. Hover almış ha bizimki Hüseyin. Merhaba, hadi gidelim. Pek harcamayalım ya şu şeyi. Ee, merhaba beyler. Merhaba. İlk kez bu kadar çok kişiyiz ha. Valla. Aslında bir kere tüm takımı doldurmuştuk ama. Hatırlamıyorum. O bak Fener dışarıda. Aa, Fener'in çizgisini çekmişler abi, güzel güzel. Vallahi güzel. Oo, bizden biri daha şey almış. Oo, merhaba, oyun kasıyor galiba. Oyun dondu sanırım. Evet öyle diyor. Hayır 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 hayır, ölme ölme ölme. Kumiho hadi. Kumiho yaşarsın hadi. Hadi. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım. Hala iyileşemedim, lanet olsun ya. Abi beni öldürmeyin. Bak on üç saniye. O beni korumuş. Helal olsun. Helal olmasın. Aslında olsun ama öldüm. Neyi alayım şimdi? Abi bir level Lancelot ya. Bir level. Abi bir level Lancelot ya.
Neyse Gareth alalım bakalım. Gareth güçlüdür. Gareth güçlüdür. Fener burada mı? Değil. Burada mı? Evet burada. Hadi gidelim bakalım. Gareth ilerliyor. Ortanın içinden geçiyor. Ama burada kimse yok ki. Herkes ebesininki ne? Her neyse gidelim biz. Evet ilerliyorum. Onların içinden geçeceğim abi. Arkadaşlar ben bu sesi yapabilmek için çok uğraşıyorum. Ee, yani Gareth'in sesini ben yaparken zorlanıyorum. Neden? Çünkü çok ince. Ee, okulda ben bu sesi çıkarabilmek için biraz deneme falan yaptım işte böyle. Böyle bizim sınıftakiler alışık aslında benim bunu yapmam ama. Neyse. <laughs> Oo merhaba Xerox. Oğlum herkes Kumiho almış lan. Merhaba, ne haber? Ne haber? Adam bana ateş ediyor. Oyun kasıyor demiştim. Siz niye hala bana ateş ediyorsunuz? Bilmiyorum abi, gıcıklık olsun. Aa Fener'i ele geçirdik, tamam. O Fener artık bizim denetimimiz altında. Ve ele geçirdiğimizde yerdeki çizgi mavi oluyor. Vay amık. Güzel güzel. Şekilli şukul değişiklikler. Değişikliklere her zaman ihtiyaç vardır. İnsan sıkılıyor yani. Neyse gidelim. Gidiyoruz. Merhaba. Merhaba. Sen ne aldın? Baygın sen misin? Evet sensin. Merhaba. Sen ne almışsın? Yeni bir robot. O yeni robotlar. Ben onu hiç almadım ama. Ah, ismini unuttum o robotun. Hatırlamıyorum. Abi burnum. Burnum tıkalı. Kusura bakmayın, gerçekten şu sesten iğrendiğinizi gerçekten biliyorum. Hayır bana vurmayın. Bana vurmayın. Kim vuruyor bana? Sen mi vuruyorsun? Aa, lanet olasılar. Ne istiyorsunuz lan benden? <coughs> Aa Fener, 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 Fener. Fener oraya gidecek. Bir dakika. Ee, ananı satayım. Ah! Adamda Zeus var şerefsiz. Lan E B S ikiden sıkmaya utanmıyor musun? Aslında ben de sıkıyorum ha. Ben de şerefsizim, o da şerefsiz. Kendime şerefsiz diyorum abi, ne kadar kötü ya. İnsan niye kendine şerefsiz der? Ay dondu, oyun dondu. Hayır, hayır yapma. Lütfen. Daha demin Kumiho öldü. Aynı şekilde ölmek istemiyorum. Oyun donması gerçekten çok sakat ya. <coughs> Yalnız beni öldüremezsin. Evet seni öldüremem çünkü kalkanın var. Sokayım kalkanını amıklığı. Ee, Fener şurada. Aynen oraya gidelim bakalım. Lütfen bana vurmayın. Vallahi vurmayın. Karşı takımdan sanıyorum. Korkuyorum kardeş, yapmayın ya. Bak bırak, oyun dondu. Evet anladım donduğunu. Hadi gidelim bakalım şu Fener'i ele geçirelim. Wow, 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 gidiyoruz. Fener'i ele geçireceğiz. Fener bana gel. Kırbaçlayacağım seni. Tabii tabii. Sapıklaşma lan gerizekalı. Kim diyor lan bunu? Ben. Lancelot. <laughs> Neyse ya, sese bak ya. Bu ne lan? Boru gibi amına koyayım. <laughs> Her neyse aldık Fener'i. Wow, we are the champions, my heart's up. Neyse. Telif is coming. Merhaba beyler, video çekiyoruz. Hüseyin gala adamsın. Şekilli şukurlu. Yalnız ben de team'i tamamlayacağım. Takımı tamamlayacağım ha. Valla Gareth var.
Bir de şey var. Lancelot var. Valla Galad gelirse takımı tamamlıyoruz ha. Wow yeah. Hadi gidelim bakalım. Sizi gerizekalılar merhaba, orada mısınız? Evet abi oradalar. Onu öldür. Sen öldürmelisin, ben değil. Tamam öldüreceğim onları, izle. Öldür onu. Öldür onu. Tamam abi öldüreceğim, sakin ol. Wow, geberin. Geberin. Gerizekalılar. Hayır, Stalker var. Stalker sakin ol ve elindekileri indir. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Bokum çıktı. <coughs> Oh Lancelot'ta sıra. Oh! Oh Lancelot! Hayvanız! Biz hayvanız! Merhaba! Ben geldim. Bende kalkan var. Yalnız çok yavaşız ha. Ha tabii bir level Lancelot'tan ne bekliyorsun ki, çok yavaş. Bir level Lancelot neler yapabilir? Şimdi bunu göreceksiniz. Hadi gidelim bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah çabuk çabuk, çok çabuk ölmeyiz. Adamlarda hover var galiba. Nesin lan sen? Hover değilmiş. Griffin galiba. O kadar yükseğe atlamak aslında hover'a bir şey ama. Neyse gidelim bakalım. He he, merhaba. Merhaba. Bakın Lancelot aldım. Neyse boş verin ya, hava taslıyorum kendi kendime işte, anlayın beni. Hadi Fener'i ele geçirelim. Lancelot Fener'i... Fen Lancelot çok yavaş abi. <laughs> Abi bayağı yavaş. <coughs> Açıkçası Anşil'i koyma nedenim ee, <clears throat> Lancelot'un zaten kalkana sahip olması. En azından patlayıcılara karşı da kalkanı olsun ki daha fazla dayanalım ve daha fazla savaş içerisinde kalalım. Neyse gidelim bakalım. Oh, merhaba salaklar. Merhaba. Lancelot'um lan ben. Lancelot. Hayırdır lan. İçinizden geçeceğim. Xerox merhaba. Xerox. Senin de şeyin varmış. Anşil'in varmış. Hadi ikimiz kalkanları birleştirelim de şu salağa dal dalalım. Ay canım azalıyor. Merhaba. Aa, ben hayvanım. Ben hayvanım. Geber. Hayır, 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 hayır. Çabuk doldur, çabuk doldur. Öleceğiz galiba. Bir dakika. Öldürelim şunu. Şunu öldür. Evet öldürdük onu. Hadi gidelim. Merhaba. Ne oluyor? Beni itmeyin. Beni itmeyin. Gözünüzü seveyim, hayır. Aha şerefsiz. Sen bir pissin. Geliyorum. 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 Amıklavı. Yanında birisi var. Evet öyle. Hadi cepheye saklanalım da şu salaklar bize vuramaz. Eee! Lancelot'un sanırım az canı var ya. Ben, ben bu Lancelot'u arkadaşlar bayağı bir yükselteyim de en azından e, şey yapalım. Güçlensin yani, ne bileyim. <coughs> Of ölüyorum ya. Bir iyileşemedim ha. Merhaba Hüseyin, ne yapıyorsun? İyiyim abi, yürüyoruz. Yani şekilli şukurlu. Başka ne yapabilirim ki? Yani yürüyoruz. Yürüyoruz. Neyse boş ver. Onları saldırıp onları katletmeliyiz. Ama benim tüm robotlarım gitti ya abi, çok kötü. Yo sen kimsin lan? Sen kimsin? Kili alabilir miyim? Kili alabilir miyim? Kili alabilir miyim? Aldım kili. Abi kili alınca yukarıda mavi bir şey çıktı, gördünüz mü?
Beni öldürme. Sen nesin? Abi oyunun donmasından nefret ediyorum. Yeter, yapma ya. Yapma ya. Yapma. Sokacağım, yeter. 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 Tamam ya, donmayacağım, yeter. Lan öldük. <laughs> Double kill atmış. Yalnız bir dakika lan. Double kill. Double kill ismi mi lan acaba? Yok, double kill. What the fuck man? What the fuck? Ben öldüm. I'm dead. I'm dead. Arkadaşlar videoyu durdurup bir değişiklik yapacağım. Yani evet. Sonrasında videoyu başlatacağım. Üf, yenildik. Lanet olsun ya. Ya böyle şey mi olur ya? Neyse, Fenerleri ele geçiremedik. Bu yüzden kaybettik. Yani takımın suçu değil kesinlikle bu. Aslında evet öyle. Takımın suçu. Fenerleri ele geçirmeniz gerekiyordu. Çünkü bu tepenin kralı. Eksi altı almışız oha ya. Eksi altı ne abi? Eksi altı ya. Of. Eksi altı eksi. Eksi. Eksi altı. Neyse ya. Bu ne ya? Bu ne? Evet bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne? Ya bu ne? Tepenin kralı kötü. Evet kötü. Evet kötü. Eee, umarım umarım takım ölüm maçı falan gelmez. Hakimiyet gelsin ve Beacon Rush gelsin. Onların ikisi gerçekten güzel modlar. Şimdi bakalım. Aynen poh gibi. Aynen öyle. Aynen öyle. Tepenin kralına ağır robotlarla oynanmaz. Son oluyor ve fener alman gerekiyor. Evet, fener alman lazım. Fener almayı açıkçası ben seviyorum. Ee, Tepenin kralı güzel bir mod açıkçası, ancak bazen takımın suçu oluyor. Bazen de karşı takım güçlü oluyor. Bu yüzden kaybedebiliyoruz. <coughs> Arkadaşlar benim Lancelot'ta hemen öldüğüme bakmayın. Lancelot aslında güzel robot, güçlü robot. Ancak ee, Lancelot şu anda ben aldığım için bir level olduğu için güçsüz ve silahlarını da güçlendirmedim, daha yükseltmedim hiçbirisini. Bu yüzden bu yüzden böyle işte, anladınız. Hemen ölüyoruz yani. Arkadaşlar bu maçtan sonra o yeni modu göstereceğim. Efsane bir mod. Evet, yukarıda oturanlar acaba ne düşünüyor benim hakkımda? <laughs> Acaba. Abi bence ilk başta şey alın ya. Kumiho alın. Kumiho. Kumiho alırsanıza. Kumiho alsanıza acaba. Alır mısınız? Kumiho iyi robot ya. Valla ebesininkine koyuyor yani. Aldık feneri, hadi gidiyoruz. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kasıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Kendi internetimi açtım, onu kullanıyorum. Neden? Çünkü diğer bizim evin internetinde donuyor. E, do, e, donma oluyor. Yani War Robots'ta maç atarken. Oha adama bak, adama bak. Kaç tane şey var lan? Hassiktir. Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Aa, hayır yapma, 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 yapma. Bokum çıktı. Arkadan Xerox gelmiş. Hem. Bak burada tek kalmış bu. Biz buna yardım edelim ha. Hayır. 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 Beni öldürme. Hayır. Beni öldürme bokunayım. Tamam öldürmeyeceğim, sakin ol. Aha beni koru. Adamsınız lan. Adamsınız, hadi öldürelim onu. Geber sokuk. Geber. Amına kodum.
Beni koruyun lütfen, koruyun. Kill aldım mı? Hayır alamadım ya. Of. Xerox double kill atmış. Vayak. <laughs> Vayak. Hadi gidelim. Karşıdaki feneri ele geçirelim ve kazanalım.
Evet gidiyorum. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Oyun gerçekten kasıyor şu anda. Ben fark ettim yani bunu. Lütfen buraya birisi gelmez. Lütfen. Hayır ya. Ya sokacağım, yeter ya. Yeter. Yeter. Niye buraya geliyorsun aç? Sen nesin lan? Sen nesin?
Sen nesin acaba sorabilir miyim?
Sen nesin? İsmini unuttum robotun. Ne lan bunun ismi? Ay kolum koptu. Sakin ol. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Acıma duygusun yok mu sende? Lütfen beni öldürme. Bana kalkan sağlayın lütfen. Lütfen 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 yardım edin, yardım edin. yirmi bin, on yedi bin canım kaldı. Help me. I need some help. I need some help. <coughs> Oy. Oy ne oldu lan öyle? Hayvan gibi öksürdüm ha. Lancelot. Hadi. Onları yenebiliriz. Hadi. Bir level Lancelot, hadi bunu başarabilirsin. Sen şu anda veletsin ama <clears throat> ilerleyen vakitlerde ortanın içinden geçeceksin. Sana inanıyorum. Evet geçeceksin.
Evet gideceğim abi, geçeceğim.
Senin sesin böyle değil. Lancelot.
Evet biliyorum.
O zaman niye değiştirmiyorsun? Tamam değiştirdim gerizekalı. Güzel oldu aslında. Cool oldu böyle. Şekilli şukurlu. Ee, aksan verebilir misin? Ee, ben Erzurumluyum. Yo, Erzurumlu değilsin sen gerizekalı. Azeri şivesi yapsana. Ee, bak Azerbaycan garipseniz. Neyse. Neyse ya. <laughs> Neyse gidelim bakalım. Wow merhaba. Sokuk sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Bak Redeemer var. Bak Redeemer var. Gördüm onu. Redeemer abi Tara'nın büyüğü ya. Ya gerçekten şu silahların büyüğünü ve küçüğünü yapıyorlar sadece. Hiç değişik silah üretmiyorlar ya. Gerçekten kötü. Shock Train getirdiler. O değişikti. Vallahi değişik ya. Vallahi gidelim. Hadi lan Jones. Alabiliriz onu. Sen sokuk. Karşıma çık. Korkak. Come here. Aa bak piçe bak orada. Korkuyor mu lan İmne? Sana vurabilir miyim? Sana vurabilir miyim? Sana vurabilir miyim? Sana vuramıyorum. Aa vuruyorum. Geber gerizekalı. Hayır. Geliyor. Aha. Uç. Üç. Griffin. Amık Griffin'i. Sen kimsin? Griffin'i öldürmeliydik. Geber Griffin. Sen Griffin neysin? Griffin buradaydı. Onu öldürmeliyiz. Hayır yukarıdan geliyor. Arkamda arkamda arkamda. Ölme lütfen. Hayır. Lanet olsun. Lanet olsun. I hate you so much.
Akciğerlerim kanıyor amına koyayım. Of. Arkadaşlar, küfrettiğimi söyleyenler lütfen kulaklık taksın. Yani şu anda onlar için söylüyorum. Ailem kızıyor falan demeyin lütfen, kulaklık takın. Kulaklık takın, kulaklık iyidir. Her şeye rağmen bence kulaklık takın abi. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunu durduruyorum. Ee, durduruyorum yani videoyu durduruyorum, oyun değil, oyun durduramayız. Oyun her zaman devam eder. Neyse durduruyorum, sonra bir maç atacağım, onu da tek başıma atacağım. O da başka bir modda. Arkadaşlar oyuna Raven'ı getirmişler. Vay amık. Vay amık. Her neyse arkadaşlar, ben e, size diğer modu göstermek için bir hangar düzeni hazırladım. E, bu düzende Raijin var. Rhino, Rhino yok. Hayır. Raijin var arkadaşlar. Carnage var, bir de Leo var. Şimdi o modu deneyelim. Bu modda herkes tek. Yani güçlü robotlar seçmeniz gerekiyor. Çünkü takım maçı değil bu. Evet işte öyle. Anladınız. <clears throat> Anarşi. Hadi bakalım. İlk hangisini kullansak? Ee, ilk, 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 ilk. İlk. Neyi kullanalım lan? Ben bunu alacağım. Hadi bakalım. Herkes farklı yerlerde doğuyor. Evet. Evet. Merhaba. Merhaba, ben geldim. Benim sesim kalın olmalı. Yalnız bir dakika. Sol üstteki şey görüyor musunuz? Orada morumsu bir şey var. Geber amıklama. Geber. Herkes tek. Kurala uyun. Anarşi. Anarşi. <laughs> Anarşi. Hadi Kumiho'ya dalın. Ha, geber Kumiho. <coughs> Ya team olabiliyoruz ha yalnız. Aha, şerefsizlik yapabiliriz yani. Geber lan. Geber lan. O kill çalacağım. Kili çal. Kili çalma operasyonu. Lütfen. Hayır ya. Abi kilimi çaldı. Aha, seni öldürebilirim ama. Aha, geber. Geber gerizekalı. <laughs> Öldürdüm onu. Aa, birinci orada bak. Birincinin canı az. Hadi öldüreyim onu. Yalnız bir dakika. Doğan bir daha. Aa, ölen bir daha canlanamıyor diyecektim de canlanabiliyormuş. He tamam. O zaman sorun yok. Hadi gidelim bakalım. Yalnız ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım acaba? Üçüncü müyüm? Aynen, kaçıncı olduğumuz sağ yukarıda yazıyor. Vay amık. Güzelmiş. Valla çok değişik yalnız ha. Hayır, bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Can çok önemli. Can önemli. Arkadaşlar bu modda gerçekten çok fazla önemli savunmak. Çünkü e, herkes birbirine dalıyor. Herkes birbirine geçiriyor. Bu modda Kumiho'yu tercih etmeyin. Çünkü Kumiho'nun canı az. Yani direktmen gebertirler onu. Aa bak, Sokuk orada nasıl dalıyor ona. Aa sen kimsin lan?
Come here. Come here. Come here. Buraya gel. Arkadaşlar e, kangarı pavyon havasına dönüştürmeleri bence kötü olmuş. Çünkü e, fazla ışık var ve fazla e, şarj tüketiciye benziyor bu. Her neyse gebertelim sana. Hayır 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 hayır. Beni öldüreme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Orkan olmasın lütfen o. Lütfen o Orkan olmasın. Aa evet hadi. Öldürdüm sana. Double kill. Seni de öldür. Seni de öldür. Triple kill. Birinciyim. <laughs> Evet. Triple kill attım salaklara. Az siktir orada. Hayır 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 hayır. Cephenin arkasından, aynen cephenin arkasından gidelim. Az siktir, ona hiç dalmak istemem abi, ortada kaldım. Bir dakika lan, intihar etsem acaba kill kime gider? Merak ettim ha. Hmm. İntihar etsek acaba kime gider kill? Az siktir, bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Ananı, oha, değiştirene kadar gidiyoruz abi ya. Ya değiştirene kadar biz öldük ama lan. Şuna bak ya, kaç tane işlem yapmamız gerekiyor ya. Sokak, sen beni nasıl öldürürsün? Bak hala vuruyor ya, köpeğe bak. Aç köpek. İt ol it ya. Yalnız o şey ne? Aa, aa, anladım. Raven'ı bu parayla satın alıyoruz ve bu parayı da bu savaşlar sayesinde kazanıyoruz. Vay amık. <coughs> Ananın. Ya abi niye ya? Niye ya? Ya benim karşıma niye sizin gibi piçler çıkıyor? Ya bak Rusmuş bile. Suka bled. Git lan buradan. Piç. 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 Bak nasıl öldürüyor oç ya. Neyse gidelim buradan, lanet olsun ya. Piçe bak ya, ebesinkinden vuruyor. Ya bu oğlum siz benden ne istiyorsunuz ya, herkes. Neyse ben de onlara dalacağım. Görecekler. Evet. Hepsi görecek. Ben üçüncüyüm yalnız. Tek bir yerde durursam acaba ne olur? Merak ettim. Gerçekten şu an merak ettim. Arkadaşlar açıkçası hangarı pavyon havası olması, çok fazla ışık olması kötü. Çünkü şarjınızı çok çabuk bitirir. Yani bence değiştirmeleri gerek. Karanlık bir temaya sokabilirler. Soksalar güzel olur bence yani. Soksalar güzel olur. Abi çok fesat kelimeler söylüyorum ha. Neyse gidiyorum ben. Ben üçüncüyüm. Niye üçüncüyüm ben? Sen kimsin? dört yüz metreden ateş ediyorum sana. Ebesinkinden, ebesinkinden. Neyse gidelim. Birinci buradaymış. Bak birinci sokuk. Seni öldürmezsem adam değilim. Geliyorum. Ne olur? Bir şey olmuyor. Tamam gidelim. Ya sokuk orada.
Merhaba, seni öldürebilir miyim?
Evet beni öldürebilirsin.
Geliyorum o zaman.
Hayır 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 hayır. Abi yeter ya. Griffin'den bıktım ya. Abi adamlar hep orkan takıyor ya. Sokacağım.
<coughs> Abi of, bu ne be? Yalnız bir dakika. Canlanabiliyoruz. Vay amık. üç. Abi çok iyi lan. Bu özellik bayağı iyiymiş. İstediğimiz zaman canlanabiliyoruz. Bu çok efsane bir özellik. <laughs> Hepsini öldüreceğiz. Ah, komşularım acaba benim hakkımda ne düşünüyor? Bir gün gideceğim vallahi soracağım ha. Bir gün gideceğim soracağım. Sokak, sen kimsin bizi öldürüyorsun? Sen kimsin? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Come here. Come here. Bak ikinci o şerefsiz o. Ben kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Hadi gidelim bakalım, öldürelim o salağı. Geber lan. Geber lan. Sokuk. Geber. Amına kodum. Sen adam mısın? Oha bak. Şey var. Vortex var şerefsizde bak. Vortex. Vortex'i var Ölçün. Aa, aşağıda üçüncü var. Üçüncü. Ee, bak birinci burada. Birinci sokuk ya bak. Onu öldürmemiz gerek ha. Gel lan buraya. Adam mısın sen? Herkes birbirini öldürüyor aşağıda. Abi çok kötü ya. Benim sizi öldürmem gerek. Geliyorum. Geliyorum. Sakin olun. Sakin olun. Geliyorum. <coughs> Ah, hadi gidelim. Ölürsem şu anda videoyu bitirmek için e, maçtan çıkacağım. Evet. Ama kill alırsam devam edeceğim. Hadi gidelim. Merhaba. Seni sokuk. Herkes niye benden uzakta? Siz gerizekalısınız galiba. Neyse ben gidiyorum. yirmi beş dakika oldu anasını satayım. Çok uzun oldu ha video. Wow, siz buraya kadar izliyor musunuz? Merak ettim, gerçekten merak ettim. Hadi gidelim bakalım. O sokuklar ebesininkinde beyler. Yalnız video harbiden uzun sürdü şu anda ve gerçekten şu anda benim sinirime dokunmaya başladı. Hadi çıkalım o zaman. Savaştan çık.
Elinde hala robotlar var. Savaş terk etme.
Siktir git. Terk edeceğim ben. Sa- savaşta kalma. Çık lan. İşte böyle terk ederler. Bir dakika. Hayır, ses çıkmıyor. Ah işte bu. İşte bu. Ses budur. Kalite budur. O lanjeti yükseltmişiz, güzel. Arkadaşlar ee, bu bölüm bu kadar aşağı görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Like abone olmayı unutmayın. O tane kanal var. Abone olmak destek olabilirsiniz ve iki tane video var sağda ve solda. Onlara da girerek güzel videolara girebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bölümde ne yapmamı istiyorsanız yapabilirim. Mükemmel şeyler yapabiliriz. Her neyse. Şimdi bay bay deme zamanı. Bay bay. Woo!